Hayatımın en büyük sırrı, küçük köyümüzdeki yasak aşkla başladı. Merhaba, benim adım Elif, 29 yaşındayım. Yıllardır İzmir'in şirin bir köyü olan Seferihisar'da yaşıyorum. Hayatım sabah güneşinin tarlalarımıza vurmasıyla başlar, gün boyunca zeytin ağaçlarını ve bağları inceler, akşam olunca evime dönerdim. Eşim Serkan çoğunlukla şehirde çalışır, ben ise çoğunlukla yalnız kalırdım. Ama geçen yaz her şey değişti. Serkan'ın çocukluk arkadaşı Emre köye geri dönmüştü ve bize yardım etmeye başlamıştı. İşte o yaz, hayatımın sıradan rutini bambaşka bir hikayeye dönüştü. Emre'nin bakışlarında anlatamadığım bir çekim vardı. İlk karşılaştığımızda üzerimde basit, beyaz pamuklu bir elbise vardı, saçlarım dağınık ama doğal bir şekilde omuzlarımdaydı. Emre'nin gözleri üzerimde gezinirken kalbim hızla çarpmaya başladı. Bağda çalışırken yanıma gelmişti, "İzin verirseniz size yardım etmek isterim," demişti, sesi yumuşak ve kararlıydı. O an, içimde tuhaf bir heyecan ve bir şeylerin başlayacağının işaretini hissetmiştim. Günler geçtikçe Emre hep yanımdaydı. Domates toplarken ellerimiz aynı dala dokunmuştu, o küçük temas beni elektrik çarpmış gibi yapmıştı. Utanarak "Pardon," dedi ama geri çekilmedi. Ben de çekilememiştim. Aramızda bir kıvılcım vardı ve ikimiz de bunu hissediyorduk. Güneşin altında ter dökerken beyaz bluzumun yakası hafifçe açılmıştı ve Emre'nin bakışları üzerimde dolaşıyordu. Bu bakışlar beni rahatsız etmiyordu, aksine içimde farklı bir heyecan yaratıyordu. Akşam eve dönerken cesaretimi topladım ve "Yarın da gelecek misiniz?" diye sordum. Gülümseyerek "Tabii ki," dedi. Ertesi sabah daha özenli giyindim. İnce askılı pembe bluzum ve kot etekim üzerimdeydi. Emre geldiğinde "Çok güzel görünüyorsunuz," dedi. Yüzüm kızardı. Bağın en tenha köşesinde, eski incir ağaçlarının altında buluştuk. "Burası çok farklı, sessiz ve huzurlu," dedi Emre. Ona yaklaştım, "Evet, burası benim kaçamak yerim," dedim. Gözlerimiz birbirine kilitlendi, kalbim duracak gibi çarpıyordu. Elini yavaşça yüzüme doğru uzattı. "Yapmamalıyız," dedim ama sesim inandırıcı değildi. "Biliyorum ama duramıyorum," dedi. O an dudaklarımız birleşti. İlk öpücüğümüzdü ve çok uzun zamandır böyle bir şey hissetmemiştim. O öpücükten sonra her şey değişmişti. Gece yatağımda onunla yaşadığım anları düşünürken, eşim Serkan yanımda uyuyordu ama aklım Emre'deydi. Ertesi gün bağa gittiğimde Emre yine oradaydı. "Merhaba," dedi utangaç bir şekilde. Ben de utanıyordum ama heyecanlıydım.
Bu sefer daha cesurdum, yanına yaklaştım. Dün gece hep sizi düşündüm, dedim, gözleri ışıldadı. Ben de sizi düşündüm, dedi. Elimi tuttu ve güneşlik bir köşeye götürdü. Çok güzelsiniz, Elif, dedi. Bu sözler kulağıma çok hoş geliyordu. Tekrar öpüştük, bu sefer daha tutkulu. Kollarının arasında kendimi güvende hissediyordum. Haftalar geçti ve aramızda gizli bir ilişki başladı. Her gün buluşuyor, saatlerce konuşuyor ve öpüşüyorduk. Bir gün, seni çok seviyorum, dedi Emre. Kalbimde bu sözleri duymak istiyordum. Ben de ona, ben de seni seviyorum, dedim. Artık sadece öpüşmek yetmiyordu, ikimiz de daha fazlasını arzuluyorduk. Bağın en saklı köşesindeki küçük kulübede buluşmaya başladık. O gün üzerimde ince, beyaz bir elbise vardı. Emre elini belime koydu ve emin misin, diye sordu. Başımı salladım. İlk defa eşim dışında biriyle bu kadar yakın olmak hem korkutuyordu hem de heyecanlandırıyordu. Ama Emre çok nazikti ve beni zorlamıyordu. O öğleden sonra kulübede saman balyalarının üzerine örtü sermişti, romantik bir ortam hazırlamıştı. Sen çok özel bir kadınsın, Elif, dedi. Ellerimden tutup yanına çekti. Öpücüklerimiz tutkulu ve derindi. Elini elbisemin düğmelerine götürdü. Devam etmek istiyor musun, diye sordu. Evet, dedim. O gün birbirimize tamamen teslim olduk. Kollarında olmak harika hissettiriyordum. Uzun zamandır bu kadar mutlu olmamıştım. Seninle olmak rüya gibi, dedi. Ben de aynı şeyi hissediyordum. Bu gizli sevda hayatımı renklendirmişti. Artık her gün buluşuyorduk. Eşim işteyken Emre ile birlikte oluyordum. Bana çiçekler getiriyor, güzel sözler söylüyordu. Kendimi çok değerli hissediyordum. Bir gün seninle kaçıp gitmek istiyorum, dedi bir akşam. Bu teklif beni şaşırttı. Nasıl yani, diye sordum. Başka bir şehre gidelim, beraber yaşayalım, dedi. Bu çok büyük bir karar, düşünmem lazım, dedim. O gece uyuyamadım. Kalbim Emre'yi istiyordu ama aklım karmakarışıktı. Eşimle yaşadığım hayatı aldatıyordum ve bu beni hem mutlu ediyor hem de suçluluk duyuyordum. Ama Emre'siz yaşayabileceğimi düşünemiyordum.
Çok zor bir karardı. Ertesi gün Emre'ye cevabımı verdim. Seninle gelmek istiyorum. Çok sevindi. Sarıldık ve öpüştük. Her şeyi ayarlayacağım, dedi. Planımızı yaptık, kaçış haftaya olacaktı. Bu bir hafta boyunca heyecandan deliye döndüm. Bavulum hazırdı ama saklamıştım. Eşime normal davranmaya çalışıyordum ama içim hep heyecanlıydı. Emre çok mutluydu. Yeni hayatımız çok güzel olacak, diyordu. Ben de ona inanıyordum. Aşk için her şeyi göze alabilirdim. O hafta sonunda köyden ayrılıp yeni bir hayata başlayacaktık. Kalbimdeki heyecan büyüyordu. Artık özgür olacaktım ve sevdiğim adamla yaşayacaktım. Kaçış günü gelmişti. Çantamı almış, Emre'yi bekliyordum. Kalbim heyecandan deli gibi atıyordu. Tam o sırada eşim erken dönmüştü. Nereye gidiyorsun, diye sordu. Çok şaşırmıştım. Sadece dedim ama sözlerimi bulamıyordum. O sırada Emre kapıdan girdi. Elif, hazır mısın, dedi. Eşim her şeyi anlamıştı ve çok öfkeliydi. Benim karımı nasıl elinden alırsın, diye bağırdı Emre'ye. Kavga çıkacaktı. Ben araya girdim, lütfen kavga etmeyin, dedim ama çok geçti. İkisi de çok sinirliydi. Eşim bağırdı, defol git evimden. Emre de gel Elif, gidiyoruz, dedi. O an çok zor bir karar vermek zorundaydım. Sonunda Emre ile gitmeye karar verdim. Arabaya bindik ve köyden ayrıldık. İlk başta çok mutluydum, özgürdüm ve sevdiğim adamlaydım. Başka bir şehre gittik, küçük bir ev tuttuk. Emre çok ilgilendi, mutluydum. Ama zamanla köyümü, eski hayatımı özlemeye başladım. Ailem, arkadaşlarım hatta eşimi bile özlüyordum. Emre bunu fark etti. İşten mi düştün, diye sordu bir gün. Hayır ama özlüyorum, dedim. Anlıyorum, dedi. O da köyünü özlüyordu. İkimiz de yeni hayatımızda mutluyuz ama geçmişimiz peşimizi bırakmıyordu. Belki köye geri dönmeliyiz, dedi bir gün. Bu beni şaşırttı ama bir yandan da rahatlamıştım. Aylar geçti, köye dönmeye karar verdik. Emre, eşinle konuşmalısın, dedi bir arkadaşımız. Çok korkuyordum ama haklıydı. Köye döndüğümüzde herkes bizi konuşuyordu. Eşimle karşılaştığımda çok utandım. Özür dilerim, dedim. Çok kızgındı ama dinledi. Neden döndün, diye sordu. Çünkü burası benim yuvam, dedim. Uzun konuşmalar sonrası beni affetti ama Emre ile görüşmeyeceksin, dedi. Kabul ettim. Emre de başka köye taşındı. İkimiz de yeni hayatlarımıza adapte olmaya çalıştık.
Zor oldu ama zamanla alıştım. Eşimle aramız düzeldi ve hayat normale döndü. Şimdi o günleri düşündüğümde hem pişmanım hem değilim. Emre ile yaşadığım aşk çok gerçekti ama sonuçları ağırdı. Aileme verdiğim zarar, köydeki dedikodular. Ama o dönem gerçekten çok mutluydum. Aşk bazen insanı kör eder, yanlış kararlar aldırır. Şimdi eşimle huzurlu bir hayat yaşıyorum. Geçmişi geride bıraktım ama o anılar hep kalbimde kalacak. Bu hikayemi paylaşmamın sebebi, aşk uğruna verilen kararların ne kadar büyük sonuçları olabileceğini göstermek. Eğer siz de böyle bir durumdaysanız, çok iyi düşünün. Bazen kalp ile aklı birlikte dinlemek gerekiyor.
O gün, köydeki o gizli buluşmamızın ardından içimde fırtınalar kopmaya başlamıştı. Hayatımın en karmaşık dönemine adım atıyordum. Sabahın erken saatlerinde uyanmıştım. Güneş yeni doğuyor, Seferihisar'ın kırlık alanlarını altın sarısına boyuyordu. Üzerimde ince askılı, nar çiçeği renginde bir bluz, altına da dizlerimi hafifçe örten kot eteğimi giymiştim. Saçlarım doğal dalgalar halinde omuzlarıma dökülüyordu. Yüzüme hafif bir allık sürüp dudaklarımı pembe bir parlatıcı ile canlandırdım. Bugün Emre ile buluşacaktım. Bu düşünce hem içimi ısıtıyor hem de kalbimi deli gibi çarpıyordu. Bağın en ücra köşesinde, yaşlı incir ağaçlarının gölgesinde buluştuk. Etraf sessizdi, sadece kuşların cıvıltısı ve rüzgarın hafif esintisi vardı. Emre, beyaz gömleği açık yakalı, kot pantolonuyla tam bir yaz adamı gibiydi. Gözlerindeki o derin bakışlar beni her seferinde büyülüyordu. "Bugün çok güzelsin Elif," dedi hafifçe gülümseyerek. O an yüzüm kızardı ama utanmaktan çok hoşnutluk vardı içinde. Elimi nazikçe tuttu ve "Burada olmak bana çok iyi geliyor," dedi. Ben de ona doğru eğildim. "Benim için de," dedim. Birlikte yavaşça yürümeye başladık, ayaklarımız kuru toprakta hafifçe iz bırakıyordu. Etrafımızdaki doğa sanki bizim gizemli dünyamızın bir parçasıymış gibi sessiz ve büyülüydü. Güneş sırtımıza hafifçe vuruyordu. Ben beyaz bluzumun yakasını biraz daha açmıştım, terlemiş ama bu halim Emre'nin dikkatinden kaçmamıştı. O an ellerimiz birbirine dokundu. Küçük bir temas gibi görünse de aramızda büyük bir elektrik akımı vardı. Emre utangaç bir sesle "Pardon," dedi ama gözlerini benden ayıramıyordu. Ben de kaçamadım. Bu çekim çok güçlüydü. O gün bağdaki o anlar bizim için sıradan bir işten öteye geçmişti. Her dokunuş, her bakış birbirimizi keşfetmenin ve içimizdeki tutkunun bir parçasıydı. Emre'nin gözlerindeki o sıcaklık beni hem korkutuyor hem de büyülüyordu. Eşim Serkan'ın şehirde oluşu yalnızlığımı daha da derinleştiriyordu. Emre'nin varlığı hayatımda yeni bir pencere açmıştı. Akşam üzeri eve dönerken içimde garip bir huzursuzluk vardı. Bir yandan yaşadığım bu yeni hisler beni mutlu ediyor, diğer yandan ise vicdanım sızlıyordu.
"Yarın yine geleceksin, değil mi?" diye sordum. Sesim titriyordu. Emre, yüzünde hafif bir tebessümle, "Elbette, seni görmek için sabırsızlanıyorum," dedi. O gece, yatağıma uzandığımda Emre'nin sıcaklığı hala tenimdeydi. Gözlerimi kapatıp o anları tekrar tekrar yaşadım. Eşim uyuyordu yanımda ama aklım başka yerdeydi. O an, hayatımın nasıl değiştiğini, içimdeki fırtınayı ve bu gizli sevdanın beni ne kadar derinden etkilediğini anladım. İşte böyle başladı benim en büyük sırrım, Emre ile yaşadığım yasak aşkın ilk kıvılcımları. Daha anlatacak çok şey var ama şimdi biraz durup düşünmem gerek. Çünkü her adım beni daha büyük bir maceranın içine sürüklüyordu. O sabah uyandığımda kalbimde tuhaf bir karışıklık vardı. Emre ile aramızdaki o büyülü bağ beni hem heyecanlandırıyor hem de korkutuyordu. Güneş yavaş yavaş doğarken üzerime nar çiçeği renginde ince askılı bluzumu geçirdim. Kot eteğimle uyumlu, hafif topuklu sandaletlerim vardı ayaklarımda. Saçlarımı gevşek bir şekilde topladım, birkaç tutam yüzümün etrafında dans ediyordu. Hafifçe sürdüğüm rujum dudaklarımı pembeleştiriyor, yanaklarıma doğal bir canlılık veriyordu. Ayna karşısında kendime baktım. Emre ile bugünkü buluşmam için hazırdım ama içimde hala bir şüphe vardı. Bağın serin gölgesinde buluştuk. Emre beyaz gömleğini hafifçe açık bırakmış, rahat bir tarzdaydı. Gözlerindeki o derin, kararlı bakışlar beni büyülüyordu. "Bugün de çok güzelsin Elif," dedi. Utanarak ama mutlulukla gülümsedim. Elimi nazikçe tuttu, parmaklarımız birbirine dolandı. O an etrafımızdaki dünya durdu sanki, sadece ikimiz vardık. Birlikte yürürken sessizliği sadece ayak seslerimiz bozuyordu. Güneşin hafif ışıkları yapraklardan süzülüyor, doğal bir spot ışığı gibi üzerimize düşüyordu. Etrafımızdaki incir ağaçları, yaşlı dallarıyla sanki bizim sırrımızı saklıyor gibiydi. Emre, yüzüme doğru eğildi ve "Burası senin özel kaçışın değil mi?" diye fısıldadı. Başımı hafifçe salladım. "Evet," dedim, "burada kendimi özgür hissediyorum." Terlemiş bluzumun yakasını düzelttim, Emre'nin bakışlarının üzerimde dolaştığını hissediyordum. Kalbim hızla atıyordu. O an ellerimiz tekrar buluştu. Bu sefer Emre parmaklarını yavaşça benim avucuma kaydırdı. Küçük bir temas ama içinde fırtınalar vardı. Bu bir adım olabilir mi diye düşündüm ama sesim çıkmadı. Gün boyunca birbirimize yakın durduk ama kimseye görünmemeye çalıştık. Bu gizli ilişki benim için hem yeni hem de tehlikeli bir oyundu. Emre'nin varlığı, Serkan'ın yokluğunda beni güçlü ve değerli hissettiriyordu. Ama içimde büyüyen suçluluk duygusu da vardı. Bu yasak aşkın ne kadar sürdürülebilir olduğunu bilmiyordum. Akşam olunca eve dönerken Emre'ye biraz cesaretle "Yarın da geleceksin değil mi?" diye sordum. Gözlerindeki parıltı içimi ısıttı.
Söz veriyorum, dedi gülümseyerek. Gecenin sessizliğinde onun sözleri kulaklarımda çınladı. Yatağıma uzandığımda Serkan'ın nefes alışını duyuyordum ama kalbim Emre'nin sıcaklığında atıyordu. Bu ikilem beni her geçen gün daha da derinlere çekiyordu. Yasak bir aşkın içinde kaybolmuş kendimi bulmaya çalışıyordum. Ve henüz bilmiyordum ki bu hikaye
O günün akşamı, kalbimdeki fırtına daha da büyümüştü. Emre ile aramızdaki gizli bağ, beni hem özgürleştiriyor hem de içten içe yakıyordu. Evimizin küçük verandasında otururken, üzerimde ince askılı beyaz bir elbise vardı. Elbisenin hafifçe vücudumu sarışı, güneşin batışındaki turuncu ışıklarla birlikte bana farklı bir güç veriyordu. Ayaklarımda topuklu olmaktan çok rahat yürüyebileceğim açık renkli sandaletler vardı. Saçlarım hafifçe dalgalanmış, omuzlarıma dökülüyordu. Boynumda ince bir gümüş kolye, bileğimde ise küçük bir nazar boncuğu bileziği vardı. Bunlar, köydeki basit ama anlamlı aksesuarlarımdı. O akşam Emre, evimizin önünde bekliyordu. Üzerinde açık mavi bir gömlek ve koyu renk pantolonu vardı. Gözlerindeki o derin bakışlar, yorgunluğunu saklıyor gibiydi ama bana olan ilgisi her zamankinden daha belirgindi. "Elif, seni görmek hayatımdaki en güzel an," dedi, sesi yumuşak ve samimiydi. Birlikte köyün dışındaki küçük kulübemize doğru yürüdük. Kulübe eski ahşap malzemelerden yapılmış, saman balyalarının üstüne serilmiş renkli örtülerle süslenmişti. Gecenin serinliğinde, mumların hafif ışığı etrafı büyülü bir atmosfere bürüyordu. Emre, ellerimi tutup gözlerimin içine baktı. "Sen benim hayatımda gördüğüm en özel kadınsın, Elif," dedi. Kalbim hızlı hızlı çarpıyordu. Gözlerimi kapatıp derin bir nefes aldım. O an, aramızdaki mesafe tamamen ortadan kalktı ve dudaklarımız birleşti. Öpücüğümüz, haftalar boyunca biriktirdiğimiz hasreti ve tutkuyu yansıtıyordu. Emre'nin kollarında kendimi güvende ve değerli hissediyordum. Elimi beline doğru götürdü ve hafifçe sarıldı. "Emin misin?" diye fısıldadı. Başımı salladım, kelimeler boğazımda düğümlenmişti. Bu, benim için hem korkutucu hem de heyecan vericiydi. İlk defa eşim dışında biriyle bu kadar yakın olmak, beni hem ürkütüyor hem de çekiyordu. O gece kulübede saman balyalarının üstünde saatler geçirdik. Emre, nazik ve saygılıydı, bana hiç baskı yapmadı. Her anımız, birbirimize olan güvenimizi ve sevgimizi pekiştiriyordu. Göz göze geldiğimizde sadece ikimizin bildiği bir dünya vardı, dışarısı, köyün dedikoduları, geçmiş hayatlarımız orada kalıyordu. Ertesi sabah, evime dönerken içimde garip bir karışıklık vardı. Aşkımın büyüklüğü beni hem mutlu ediyor hem de korkutuyordu. Serkan'ın işte olduğu saatlerde Emre'nin yanında olmak, bana hem huzur hem de suçluluk veriyordu.
O gün, Emre bana şöyle dedi: "Biliyorum, bu kolay değil ama bir gün birlikte yeni bir hayat kurmalıyız." Bu sözler, kalbimde yankılandı ve beni derin düşüncelere sürükledi. Onunla kaçıp gitmek fikri, bana hem umut veriyor hem de korkutuyordu. O akşam yatağıma uzandığımda, kalbim ikiye bölünmüş gibiydi. Bir yanı özgürlük isterken, diğer yanı köydeki yaşamı ve Serkan'ı düşünüyordu. Bu gizli aşk, hayatımın en karmaşık ve tutkulu dönemi olacaktı. Ve ben, her geçen gün bu karmaşanın
O sabah, güneşin ilk ışıkları köyün toprak yollarını altın sarısına boyarken içimde tarifsiz bir heyecan ve korku vardı. Elimde hafifçe sallanan küçük bir valiz, gözlerim geleceğe dair kararsızlıkla doluydu. Üzerimde açık pembe, ince askılı bir bluz ve dizime kadar inen kot eteğim vardı. Saçlarımı gevşek bir topuz yapmış, birkaç tutam yüzümün etrafında nazikçe dans ediyordu. Hafif makyajımla aynaya baktım. Gözlerimde karışık duygular, dudaklarımda ise cesaretle karışık bir titreme vardı. Bugün hayatımı tamamen değiştirecek o kararı verecektim. Evin önünde Emre bekliyordu. Üzerinde beyaz bir gömlek, koyu mavi pantolon vardı. Gözlerindeki umut ve kararlılık beni hem rahatlatıyor hem de içimdeki korkuları büyütüyordu. "Hazır mısın Elif?" diye sordu. Başımı salladım. Kelimeler boğazımda düğümlenmişti. O an kalbim hızlı hızlı atıyordu. Arabaya bindik. Motorun hafif uğultusu içimde büyüyen heyecanın ritmi gibiydi. Köyden uzaklaşırken geride bıraktığım her şeyin ağırlığını hissettim. Serkan, ailem, eski hayatım. Hepsi uzaklaşıyordu. Emre'nin elini tuttum. Parmakları sıcaklığını hissettim. "Yeni hayatımıza merhaba," dedi gülümseyerek. Gittiğimiz şehir küçük ama bizim için yeni bir dünya gibiydi. Küçük bir ev tuttuk. Beyaz perdeler ahşap mobilyalarla döşenmişti. Emre evimizin her köşesine sevgiyle dokunuyordu. "Burada başlayacağız tekrar," dedi. Ben de ona baktım, gözlerim umutla doldu. Ama zamanla köyümü ve geride bıraktıklarımı özlemeye başladım. Ailem, arkadaşlarım, hatta Serkan bile aklıma düştü. Bu özlem kalbimde derin bir boşluk yaratıyordu. Emre bunu fark etti. Bir akşam ellerimi tutup "Evini özlüyorsun değil mi?" diye sordu. Başımı eğdim. "Evet," dedim. O an anladım ki ne kadar yeni bir hayata yelken açsak da geçmişimiz peşimizi bırakmayacaktı. Emre ile aramızdaki bağ güçlenirken içimdeki çatışma da büyüyordu. "Belki köye dönmeliyiz," dedi bir gün, sesi kararlı ama yumuşaktı.
Bu sözler benim için hem şok hem de rahatlamaydı. Aylar sonra köye dönüş kararı aldık. Dönüş yolunda içimde karışık duygular vardı. Umut, korku, pişmanlık ve biraz da huzur. Emre'ye, eşimle konuşmalısın dediklerinde kalbim sıkıştı ama biliyordum ki bu adımı atmak zorundaydık. Köyde herkes bizi konuşuyordu. Serkan ile karşılaştığımda gözlerimin dolduğunu hissettim. Özür dilerim, dedim, sesim titriyordu. O ise sertti ama dinlemeye hazırdı. Neden döndün, diye sordu. Burası benim yuvam, dedim. Uzun ve zor bir konuşmanın ardından beni affetti ama Emre ile görüşmeyeceksin, dedi. Kabul ettim. Emre başka bir köye taşındı. İkimiz de yeni hayatlarımıza alışmaya çalıştık. Bu süreç zor olsa da zamanla kabullendim. Serkan ile aramız düzeldi, hayat normale döndü. Şimdi geriye dönüp baktığımda hem pişmanlık hem de huzur var içimde. Emre ile yaşadığım aşk gerçekti ama bedeli ağır oldu. Ailem, köydeki dedikodular, yaşadığım suçluluk, bunlar hala kalbimde iz bırakıyor. Ama aşkın insanı nasıl kör ettiğini, nasıl yanlış kararlar aldırdığını en iyi ben biliyorum. Şimdi eşimle huzurlu bir hayat sürüyorum. Geçmişi geride bıraktım ama o anılar hep kalbimde yaşayacak. Ve hala gizli kalan o aşkın izleriyle yaşamaya devam ediyorum. Bu hikayemin devamı.
Kalbimde sakladığım o yasak aşkın gölgesi, köye döndüğümüz o ilk gün hiç silinmedi. Hayatımın en sancılı ve unutulmaz dönemine adım attım. Sabah güneşi Seferihisar'ın taş evlerinin arasından usulca süzülürken, üzerimde açık mavi, ince askılı bir elbise vardı. Hafifçe dalgalanan saçlarım omuzlarıma dökülüyordu. Ayaklarımda rahat, bej tonlarında sandaletler vardı. Boynumda Emre'nin bana hediye ettiği küçük, gümüş bir kolye asılıydı. Her hareketimde hafifçe parıldıyordu. Bu küçük aksesuar, yaşadığım aşkın en gizli simgesiydi. Köy meydanına doğru yürürken, herkesin gözleri üzerimizdeydi. Fısıltılar, bakışlar ve dedikodular adeta havada uçuşuyordu. Serkan'la karşılaştığımda gözlerimin dolduğunu hissettim. O, yüzünde sert bir ifadeyle bana bakıyordu. "Neden döndün?" diye sordu. Sesinde hem kızgınlık hem de merak vardı. "Çünkü burası benim yuvam," dedim, sesim titrerken. Uzun bir sessizlik oldu, sonra Serkan yumuşadı ama şartlar koydu, "Emre ile görüşmeyeceksin." Gözlerimi yere indirdim, kabul etmek zorundaydım. Emre başka bir köye taşındı. Onun gidişiyle birlikte içimde bir boşluk oluştu ama hayat devam ediyordu. Serkan ile aramızda yavaş yavaş eski güveni yeniden inşa etmeye başladık.
Köydeki herkes yine normal hayatına döndü ama benim içimde kalan sızı hiç azalmadı. Her gece yatakta Emre ile geçirdiğim anları düşündüm. O yasak aşk beni hem mutlu etmiş hem de derin yaralar açmıştı. Aşkın insanı nasıl kör edebileceğini, ne denli yanlış kararlar aldırabileceğini en acı şekilde öğrendim. Şimdi Serkan'la huzurlu bir hayat yaşıyorum. Geçmişin gölgeleri hala üzerimde ama onları kabulleniyorum. Bu hikaye, aşkın büyüsünün ve bedellerinin ne kadar büyük olduğunu anlatıyor. Bazı sırlar kalbimizde saklı kalmalı ama yaşadıklarımız bizi biz yapan parçalar. Ve hala, bazen gecenin sessizliğinde Emre'nin sesi kulağımda çınlıyor. Bu aşkın sonu belki tramikti ama hayat devam ediyor. Kim bilir, belki bir gün o gizemli hikaye yeniden gün yüzüne çıkar. Gözlerimi kapattığımda, hala kulaklarımda Emre'nin fısıltısı var. Belki bir gün her şeyi geride bırakıp gerçek özgürlüğe kavuşuruz. O sözler, kalbimde derin bir iz bırakmıştı. O gün, üzerimde açık krem tonlarında, omuzları hafifçe açıkta bırakan bir bluz vardı. Yanında hafifçe yıpranmış kot pantolonum, ayaklarımda ise rahat ve sade bir çift sandalet. Saçlarımı doğal dalgalar halinde salmıştım, boynumda ise Emre'nin bana verdiği gümüş kolye hafifçe parıldıyordu. Bu kolye, yaşadığım o yasak aşkın en sessiz tanığıydı. Köyün dar sokaklarında yürürken, insanların fısıltıları arasında kendimi küçük bir çocuk gibi hissettim, suçlu ve suçsuz arasında sıkışıp kalmıştım. Serkan'la evimizin önünde karşılaştığımda, gözlerinin içine baktım. Onun sert ve kırgın bakışları, yüreğime bıçak gibi saplanıyordu. "Beni neden terk ettin, Elif?" dedi, sesinde kırgınlık ve öfke vardı. Cevap vermek zorundaydım ama kelimeler boğazımda düğümlenmişti. "Sana ihanet ettiğim için üzgünüm," dedim sonunda, gözyaşlarım yanağımdan süzülürken. O derin bir nefes aldı ve geçmişte kalanları unutup ilerlemeliyiz, dedi. Bu sözler, içimde bir umut kıvılcımı yaktı. Emre'nin yokluğu ağırdı ama Serkan'la yeniden başlamak da zor değildi. Günler geçtikçe aramızdaki mesafe azaldı, yavaş yavaş eski güvenimizi kazandık. Köyde dedikodular sürerken, biz kendi dünyamızı yeniden kurmaya çalışıyorduk. Ama içimde hala Emre'nin bıraktığı boşluk vardı. O aşk, benim için bir yandan özgürlük, bir yandan da hapis olmuştu. Onunla yaşadığım anılar, gece yarılarında kalbimi sıkıştırıyordu. Şimdi Serkan'la birlikteyken, geçmişin gölgeleriyle yaşamayı öğrendim.
Bu hikaye, aşkın ne kadar güçlü ve karmaşık olduğunu anlatıyor. Bazen, en büyük savaş kalbimizde verilir. Ve hala, o gizemli aşkın yankıları kulaklarımda çınlıyor. Kim bilir, belki bir gün her şey yeniden başlar. Öyle bir geceydi ki, yıldızlar gökyüzünde sanki benim içimdeki karmaşayı yansıtır gibiydi. Kalbimde hem umut hem de kaygı vardı. Üzerimde ince askılı, canlı yeşil renkli bir elbise vardı.